Ben sana demedim mi? Demedim. Ama ben şimdi YouTube video çeksem senin arkadaşın diye izlenmem ki. Bardak. Anlatıyor. Benim, benim kanım demedim. Lan lan lan.
Yükselmeye başladı.
Like narco, narco, got dope like Pablo.
Ne haber lan? <laughs> Siz şimdi, abi benim gözüm ne kadar güzelmiş. Şimdi o zaman siz videonun geriye kalan kısmını izlemeye geçiyorsunuz. Dur dur, kasımı göstermeden gönderir miyim sizi hiç? <laughs> Bazen bana gelmiyor bir şeyler. Evet arkadaşlar, cover kanalıma da şu taraftan ulaşabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Şimdi o zaman siz de bir oda vlogu patlatalım. <laughs> Görünüyor mu? Dur dur. Aslında bunu şöyle yapabilirim. Şu mübarek oruçlu ağzında var ya.
Bak bir küfür ederim.
Şey sıkıyorsunuz böyle. Öyle. Bilek çalış, bilek kasını çalıştırıyor. Gerçi bilek kasınızı geliştirmeniz için illa bu şart değil.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Kardeşim ve kardeşim olan insanlar. Gördüğünüz gibi sağdaki size göre bilmiyorum da şu, kısacası şu yani. Kara kuru esmer olan.
Kumura bak kumura diyorlar. Ne kumur?
Şöyle göstereceğim. Şu Atacan, şu Taha. Kulaklığım var. Her boku size göster. Oğlum her boku göstereceğim. Şu benim, belki merak etmişsinizdir. Şu monitörüm, kameram, kulaklık, mikrofon, klavye falan filan. Umarım güzel tutmuşumdur. Burada da az önce düşürdüğüm gitarım var. Aslında çok değerliydi benim için önceden ama götüm kalktı herhalde YouTuber olunca. <laughs> Yere düştü, hala kaldırmadım. <laughs> Dur bir kaldırayım onu. Onun dışında arkadaşlar şurada bir halı var. Evet, bunun üstüne basabiliyorsunuz. Ayağınız üşümüyor falan. Onun dışında şimdi gelin benle beraber. Bak kardeşim, şu an bu videoyu izliyorsan benle göz teması kur. Benim uyguladıklarımı uygula. Bu arada ben aa bak sizle konuşurken bile plank duruşunda yapıyorum. Onun dışında ben çok spor yapan birisi değilim. Bir sene önce falan bayağı spor yapıyordum. Şuraya bir yere, aynen şuraya kalsın fotoğrafımı koyarım. Bozduk. Karantinaya girince birazcık şey yapmış olacağız. Benimle beraber.
Başladık. bir, iki, üç. bir, iki.
Bak bak kollara bak kol.
Bak kardeşim sana, bak kardeşim bu konuda hiçbir şekilde yalan söylemem. on numara vücut var. Kanat ver bakayım.
Evet arkadaşlar, aslında devam etsem ederdim. Bilin bakalım son anda ne aklıma geldi. Ben oruçluyum. Kendimi yorarsam susuzluğumdan mahvolurum. Kahrolur, ölür, biter giderim. Öylele. Öylele. Her zaman düzenli olarak ben meditasyon yapan birisiyim. Meditasyon yapacağım şimdi. Benimle beraber siz de <laughs> benimle beraber siz de kötü düşüncelerinizden, kötü psikolojiden arınmak için bu atasporunu yapıyorsunuz. on saniyelik, tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Önemli olan burada. Oğlum yalnız iyi pump oldum ha. Şimdi geçiyoruz. Beni yalnızlığa Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar meditasyon yeter. Sizce de yetmez mi?
Bu yolda dönenler oldu mum gibisin.
Taha Koca'ya abone olun, videoları beğenin. Ee, çok sağ, çok sağlam videolar çekiyor.
Taha Koca göte verdi verdi verdi. <laughs>
Taha Koca'ya abone olun.
Şimdi böylesin. Kameralarda böyle yapıyorsun. Az önce ne diyordun?
Ben kameradan oynuyorum.
Ya az önce sen az önce ne diyordun?
Az önce bir şey demiyordum ben.
<laughs> Desene oğlum.
Hayır oğlum, Taha Koca çok iyi videolar çekiyor. O videoları bo- e, çok manyak videoları var. E, çok beğeniyorum, çok kaliteli.
Ben bakmıyorum, siz bakın.
Tamam Sera doldursana. Tam çayı doldur termosa.
Evet arkadaşlar. Ta Kanka oda oda vlogu ne zaman gelecek?
Ha şaka mı kapıya? Az önce az önce dedi aşağıda ya bir dakika ya bir dakika oda bloğuna koyacağım bunu zaten.
Oda vlogu ne zaman gelecek? Tamam.
Oda bloğuna koyuyorum kardeşim bunu, tamam mı?
Tamam.
Az önce dediğin lafları da aşağıda. Şimdi kameralarda böylesiniz.
Ha?
Kamerada değilken bana aşağıda yaptığınız işkenceleri,
Çekme çekme.
Taha Koca çok iyi demedim mi ben?
psikolojik şiddetleri söyleyin.
Çekme ananı bacım.
<laughs>
Demet ben sana demedim mi? Demet ben.
Atayım mı? Attı harbiden attı.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Taha Koca'nın ben ama e, Taha Koca geleceğin
Aç. Kapıyı aç.
Taha Koca geleceğin en iyi YouTuber'ı arkadaşlar. Çok beğeniyorum cidden, çok sağlam videoları var.
Ya sen şimdi gerçekleri sen hadi.
Tamam, gerçekleri söyleme vakti gelsin mi?
Tamam tamam şimdi <laughs> söyle artık gerçekleri.
O arkadaş videoları bok gibi amına. Hiç böyle hiç sarmıyor bak. Açıyorum.
Vallahi aşağıda böyleler lan. <laughs>
Açıyorum var ya YouTube falan. Day dayanamıyorum.
Açıyor, altta çalıyor. iki x'e iki x alıyor. yüz kırk dört p alıyor.
Dur bekle.
Aa kameralar da gitmiş lan.
Kanka bak şöyle bir şey var. Videolar artık şey gibi bana challenge gibi geliyor. Videonun sonuna gelebilme challenge.
<laughs>
Gelemiyorum, sonuna gelemiyorum. Ama ben şimdi YouTube video çeksem senin arkadaşın diye izlenmem ki.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ya.
Bardak.
Ya şimdi Ahmet bir dakika.
Bardak. Bardak.
Karton alacağız aşağıdan.
Bu da bu da Melih'in kardeşi ama görünmedi zaten.
Sera.
Şimdi ş- şimdi şaka bak bardak.
Şago.
Aşağıdan alacağız kartonlardan.
Abi şimdi şaka maka e, Ahmet gerçekleri söylemiyor.
Ha.
Sen söyle.
Ha.
Aşağıda beni nasıl psikolojik şiddete uyguladığınızı, hepsini, her şeyi bana şimdi güzelce anlatıyorsun değil mi?
Demet benim karım demedim lan sen.
Lan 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 dökerim.
Demet benim karım demedim.
Dökerim dökerim. Dökerim.
Hey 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 hey.
Atayım mı lan sen aşağı? Atayım mı?
Oğlum aşağı düşeceğiz bu arada.
Bak bak kameralar.
Tamam.
Uğur abiyi de çek, Uğur abiyi de çek. Çek.
Uğur Kaplan'ı da bir.
Nasıl bir rezil olduğunu öğrenecek herkes.
<laughs> I'm Shago, Shago.
Uğur abi.
Evet şimdi aşağı indik.
Aşağı indik arkadaşlar.
Aa.
Taha Koca'yı beni yorum atın. Çok iyi.
Ya yeter, iki saattir yalıyor kamerada, gerçekte böyle değil.
Vallahi oğlum gerçekleri söyle artık ya.
Taha Koca'nın evine gidiyoruz şimdi.
Göbeklerimiz gözükmez.
Çayımızı da aldık.
Çayımızı da aldık. Kameralar içinde nasıl şımardı şımarıyor görüyor musun?
Evet.
Gel abi. İşte abi dört beş kişiyiz o grupta, tamam mı? Farklı insanlar da var. Yukarıdan bir ses yükselmeye başladı.
Shago, Shago, Pablo.
Gizlilik esas mı?
Gizlilik esastır, o yüzden namahrem yerimizi çekmeyin lütfen.
Alo. Ne yapıyorsun? Ne zaman geleceğim buraya? Para var mı üstünde?
Ahmet gel gel konuya gideceğiz gel.
Tamam eğer birinden alabiliyorsan da söyle, yarın veririm şey.
Çekirdeği.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir anda şimdi çay içtiğimiz mekana gidiyoruz. Hadi.
Arkadaşlar geldik mükemmel mekanı yerine. Melih ne yapıyorsun tamam.
B P gider misin?
Ses çok çıkmamış. Ben de hadi sikeceğim B P'ni. Nasıl gideceğiz?
B P yürüyerek <laughs> amına koyayım.
Hadi.
Ben B P ışınlanıyor amına. Dur bekle, arabayı
Evet arkadaşlar, şimdi B P'yi ısınıyoruz. bir iki üç.
Ne oluyor amına koy? Tamam, bir şey olmuyormuş. Hayatınıza spor katın. Katmasanız da olur. Kim açtı lan ışıkları? Atın lan ışıkları. Batmasanız da olur.
Tamam.
Evet bana emanet lan.